Dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz.
İyice.
Bugün yine sizlerle efsane oyun olan Wild Rift'te oynuyoruz. League of Legends Wild Rift'te bugün ekranda görmüş olduğunuz gibi yeni bir tane karakter gelmiş. İsmi de Aurora. Yani bu karakter biraz böyle neymiş mesela, cadıya benziyor bak. Birazcık elinde böyle asası var dostlarım ve biraz sanki cadıyı andırıyor. Böyle bayağı güzel tatlı bir karakter. Ve kimseye söylemeyin. Katerina bu karakteri çok kıskandığı için dostlarım, o yüzden bu videoyu kendi başıma çekiyorum. İnşallah Katerina odayı basmaz ve bu kız kim demez. Videoyu beğeni bırakın, kanalımıza abone olun ve açıklamadaki linklerden sizler de Wild Rift'i indirmeyi unutmayın. Bakın direktman özü kullandım, paramı kullandım ve Aurora Hero'sunu aldım şu anda. Bu Aurora dostlarım Wild Rift'e yeni geldi. Yeni yepyeni bir karakter ve ben de bugün bunu deneyeceğim ve maç kazanmaya çalışacağız. Şu anda şampiyonumu aldım hocam. Şampiyonumu aldım. Şampiyonumu aldığıma göre ne yapacağım? Oyuna gireceğim tabii ki de. Hemen oyuna gireceğim ve bakalım Aurora'ya nasıl oynuyorum.
Şunu şöyle.
Oyuna girdim, oyuna girdim. Bakın şu anda yepyeni hero ile oyundayım. Bakın mutlaka sizler de Wild Rift'i indirin ve sizler de Aurora karakterini alıp oynayıp ve yorumlara nasıl olduğunu falan yazın.
Arkadaşlar şöyle.
Yani şu anda Aurora karakterini aldım. Vallahi heyecanlıyım dostlarım. Bugün tek başıma oynuyorum. Wild Rift videosu ilk defa tek başıma çekiyorum. Katerina çünkü çok kıskanıyor dedim. Bir videonun her anında, her saniyesinde içeriye girip bu kız kim diyebilir. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Bak şu anda suç baronu çapçık olarak karakterimi aldım. Karakterimi aldım ve öyle bir ortalığı dağıtacağım ki hiç bilmiyorum bu arada. Bu karakteri hiç bilmiyorum. Aha. Vallahi geldi karakter. Şunu bir alayım önce. Şu, şu güçlerimizi bir alalım dostlarım. Evet şimdi başlıyoruz. Oha karakter çok tatlı bu arada. O uçarak uyuyor. Aha süpürgesi var. Dostlarım süpürgesi var. Bu tam harbiden cadı bu arada. Ha, direkt süpürgesi var. E bu çok hoşuma gitti benim. Bu mükemmel bir haber. Süpürgesi olan bir karakterle oynayacağız.
Senin amına koyayım.
Hə. Tamam, sən inşallah şey eləyim. Uşaqlarla görüşüm inşallah görə. Görə aman ki həll edərim.